Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün iki tane şey yaptım. Biri böyle e, okul için, yani okul için diyorum, okul yaptım minişler için. Bir tane de şöyle otobüs yaptım alüminyum folyodan. Şuraya minik bir direksiyon, şuraya da vites yapmaya çalıştım. Şöyle de şuraları kapladım. Ve renkli e, şey sıralar yaptım böyle. Ay sıra diyorum. Koltuklar yaptım otobüsüme. Sadece ön iki koltuğu yaptım böyle. Ee, yeşil kalp yaptık. Ön iki koltuğu. Burada da okul için sıralarım var. Bakın öğrenci sıralarına gülen yüz. Öğretmen sırasına da Ö harfi, yani öğretmeni temsil etmek için böyle bir şey yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer yaptıklarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.